Aceb şu yerde var m'ola Şöyle garîb bencileyin. Aceb şu yerde var m'ola Şöyle garîb bencileyin. Bagrı başlu gözü yaşlu Şöyle garîb bencileyin. Şöyle garîb bencileyin. Oh. Gezdim Urum ile Şam'ı, Yukaru illeri kamu. Gezdim Urum ile Şam'ı, Yukaru illeri kamu. Çok istedim bulumadım, Şöyle garîb bencileyin. Şöyle garîb bencileyin. Hu. Çok istedim bulamadım, Şöyle garîb bencileyin. Şöyle garîb bencileyin. Hu. Kimseler garip olmasın, Hasret oduna yanmasın. Kimseler garip olmasın, Hasret oduna yanmasın. Hocam kimseler olmasın, Şöyle garip bencileyin. Şöyle garip bencileyin. Şöyle garip bencileyin. Hu. Söyler dilim, ağlar gözüm, Gariplere göynür özüm. Söyler dilim, ağlar gözüm, Gariplere göynür özüm. Meğer ki gökte yıldızım, Şöyle garip bencileyin. Şöyle garip bencileyin. Şöyle garip bencileyin. Hu. Nice bu derd ile yanam, Ecel ere bir gün ölem. Nice bu derd ile yanam, Ecel ere bir gün ölem. Meğer ki sinimde bulam, Şöyle garip bencileyin. Şöyle garip bencileyin. Hu. Meğer ki sinimde bulam, Şöyle garip bencileyin. Şöyle garip bencileyin. Hu.
Bir garîb ölmüş diyeler, üç günden sonra duyalar. Bir garîb ölmüş diyeler, üç günden sonra duyalar. Soğuk su ile yuyalar. Şöyle garîb bencileyin, şöyle garîb bencileyin hu hu. Soğuk su ile yuyalar. Şöyle garîb bencileyin, şöyle garîb bencileyin hu. Hey Emrem Yûnus bî-çâre, bulunmaz derdine çâre. Hey Emrem Yûnus bî-çâre, bulunmaz derdine çâre. Var imdi gez şardan şara, şöyle garîb bencileyin, şöyle garîb bencileyin hu. Var imdi gez şardan şara, şöyle garîb bencileyin hu.